Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'du. Allahümme cealna minel muhlisine ve minel muhsinine ve minel muttakin. Kardeşlerim, bugün inşallah sizler için bir hatırlatma babından bir hatırlatma yapayım dedim. Hani Rabbimiz Azze ve Celle dediği gibi وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Hatırlat, hatırlatmak müminler için faydalıdır diyor. وَذَكِّرْ, sen hatırlat. وَمَنْ يَخَافُ مِنَ الْوَعِيدِ. Kim ki vaidden yani uyarılardan korkuyorsa ancak onları korkutursun, onlara ancak uyarırsın, onlara ancak hatırlatırsın demektir bu. Bunun, bu ayetin muhatabı olarak hem ben kendi nefsime hem sizler için bir hatırlatma yapmak istedim kardeşlerim. Öncelikle kardeşlerim, Ramazan ayının artık onunda geçtik. Allah Azze ve Celle hepimizin tuttuğumuz oruçları kabul buyursun ve kendi katında muhlis kullarından eylesin hepimizi. Ee, öncelikle kardeşlerim söyleyeceğim şey, hani Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde olan bir kıssadan bahsedeceğim. Talha İbni Ubeydullah rivayet ediyor. İmam Ahmed'in rivayetidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde iki tane Yahudi geldi. Bu iki Yahudi civar Medine, Medine'nin civarından yaşıyorlardı bunlar. Geldiler, Allah Resulü ile konuştular, ondan sonra iman ettiler. İman edince bunlardan bir tanesi aşırı ibadete düşkün, aşırı Allah'la görüşmek için can atan birisiydi. Yani amellerinden öyle görünen birisiydi. Sonunda Allah Azze ve Celle onu tasdik etti, yani doğrulardan eyledi. Kısa bir dönem sonra birinci gazvesiyle şehit düştü. Allah Azze ve Celle kabul buyurdu. Sonra diğer kardeşi de, onun arkadaşı da ta bir sene geçtikten sonra şey, o da vefat etti ama yatağında vefat etti. Normal yani gazveye falan çıkmadan. Sonra bunlardan sonra belli bir zaman sonra Talha İbni Ubeydullah diyor ki ben bir rüya gördüm. Rüyada cennetin kapısındayız. Cennetin kapısında dururken hazanelerden yani bekçilerden biri geldi. O hani şehit olanın diğer arkadaşı vardı ya bir sene sonra vefat eden. Bunu çağırdı ismiyle. Bu da gitti. Ondan sonra bir daha çıktı. Bu sefer şehidi çağırdı. Sonra bana şöyle baktı. Dedi ki üçüncü defa çıktığında senin daha vaktin gelmedi dedi. Bu şekilde rüyadan kalktım diyor geceleyin. Bunu çıkıp insanlara anlatmaya başlayınca haber Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları toplayıp dedi ki bunun neyinden şaşırıyorsunuz? Neyin şaşılası bir durum ki bu rüyanın dedi. Deyince insanlar dediler ki ya Resulallah, adam Hem diğer arkadaşından bir sene önce vefat etmiş. Hem de çokça ibadete düşkün birisiydi. Hem de şehit düşmüş ama buna rağmen cennete o diğer kardeşi önce giriyor. Neden ya Resulallah? Burayı çözemedik dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sizin o bahsettiğiniz kişi şehit olandan bir sene sonra vefat etmedi mi? Evet. Bu bir sene sonra vefat ettiğinde Ramazan'a ulaşmadı mı? Evet. O Ramazan'a kadar olan bütün namazlara, ibadetlere, zekatı, orucu, haccı veya başka ibadetlere mazhar olmadı mı? Yapmadı mı? Yaptı ya Resulallah. Peki Ramazan'da Kadir Gecesi'ne ulaşmadı mı? Ulaştı ya Resulallah. Kur'an okumadı mı? Teravih kılmadı mı? Gece namazı? Bunları söylüyor aleyhissalatü vesselam. Sahabe de onaylıyor. Evet diyor. İşte bunun yaptığı ameller onun yaptığı amellerden daha fazla oldu. Ve böylece şehitle, bu şehit düşen kardeşiyle kendisinin arasında yer ve semanın arası kadar bir mesafe oluştu diyor. Ondan ötürü o öncelikle cennete çağrıldı diyor. Bir rivayetinde İmam Ahmed'in diğer bir versiyonunda diyor ki aleyhissalatü vesselam bu adam salih amelleri çoğaltmadı mı? Evet ya Resulallah. Günahlardan kaçınmaya çalışmadı mı? Evet ya Resulallah. İşte Allah'ın katında en hayırlı ömür salih amelleri çoğaltılan ve günahlardan kaçınılan bir ömürdür diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Buradan anlatmak istediğim kardeşlerim, dikkat ederseniz iki tane sahabanın durumundan bahsedildi ve sahabalardan biri şehit düşmüş, diğeri oruca, Ramazan'a ve Kadir Gecesi'ne muvaffak olduğu için, gece namazına, teravihlere muvaffak olduğu için, Kur'an okumaya, zikirlere, dualara muvaffak olduğu için birinci şehit düşen kardeşinden öncelik cennete girmesine vesile oldu bu ameller. Demek ki burada kardeşlerim Ramazan'ın değerini bilmemiz, Kadir Gecesi'nin değerini bilmemiz ve cemaatle beraber veya ailemizle beraber kıldığımız teravih namazlarını, okuduğumuz Kur'anları, virtlerimizi, zikirlerimizin değerini bilmemiz gerekir kardeşlerim. Burada dikkat etmemiz gereken üç mesele var. Bunlardan birincisi kişinin bu şekilde cennete girebilmesi için Müslüman olması gerekir. Hani Rabbimiz Azze ve Celle dediği gibi Estaizu billah اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. O kimseler ki iman ettiler, imanlarına şirk zulmünü bulaştırmadılar. Yani hayatlarında şirk yoktur. Tamamıyla arınmışlardır. İşte onlar için gerçek emniyet vardır. Onlar için gerçek hidayet ehli olmaları yazılmıştır. Onlar gerçek hidayete erenlerdir diyor Rabbimiz. Demek ki iman ehli olunması gerekir kardeşlerim. Birinci gerekçemiz. İkincisi de Müslüman olmasından sonra hani buraya hadis de ekleyebiliriz. İmam Müslim'in rivayetini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Men kâle la ilahe illallah Ve kefere bima yu'bedu min dunillah haruma maluhu ve damuhu ve hisabuhu alallah. Kişi la ilahe illallah der ve Allah'ın dışında ibadet edilen her şeyi reddeder, her şeyi tekfir eder. İşte bunun malı, canı ve ırzı Müslümanlara ve insanlara haram kılınmıştır. Yani Müslüman olmuştur demek istiyor Aleyhisselatü Vesselam. Sonra kardeşlerim burada ikinci mesele var. Bu sahaba, iki tane sahabanın kıssasında ihlas meselesi var. Yani ikisi de muhlistir. İhlasını ortaya koymuşlardır. Buraya gireceğiz inşallah. Üçüncüsü de amellere, yaptıkları ameller hepsi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği şeriate muvafıktır, uygundur. Çünkü biliyorsunuz şeriatımızda kafamıza göre bir ibadet türü, bir zikir türü veya bir e, ibadete oluşturacak, sevap umulacak bir amel uyduramayız, oluşturamayız bunu kafamıza göre. İlla ki bunun Allah Resulü'nden bir hadise veya bir ayet sabit olması gerekir veya sahabenin yaptığı bir amel olunması gerekir. Buna ne diyebiliriz? Rabbimiz Azze ve Celle'nin dediği gibi فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. O kimseler Allah Resulü'nün getirdiği şeriate muhalif olanlar, Allah Resulü'nün sünnetine muhalif ameller yapanlar var ya, bunlar için kesin olarak ya fitne isabet edecektir ya da çetin bir azap isabet edecektir. Bundan sakınsınlar diyor Rabbimiz Azze ve Celle. Yine aynı şekilde İmam Müslim'in rivayeti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve rad. Kim bir amel işler ve o ameli şeriatimize uygun bir şekilde yapmazsa, onun üzerine bizim sözümüz olmazsa, yani biz öğretmemişsek bunu, o reddedilir dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burayı anlamışsak kardeşlerim, ben asıl meseleye, bugünkü konumuzun asıl meselesi olan ihlasa girmek istiyorum. Ben aslen kardeşlerime, hem nefsime hem kardeşlerime ihlası hatırlatmak isterim. Çünkü ihlas öyle bir mesele ki ulemanın ve selefin genel konuşmalarını incelerseniz çok çok zordur, çok zordur elde etmek. Kaybetmek de çok kolay olan bir şeydir. Gelir gider bir meseledir bir de. Ve siz elde ettiğinizde çok çaba koyup çok basit bir hatanızdan ötürü hemen sizden kaçar gider. Böyle bir meseleden bahsediyoruz. Senelerinizi verirsiniz onu elde etmek için. Aylarınızı verirsiniz. Gözünün, gözünüzün nurundan olursunuz. Ama bu ihlas çok az bir şekilde gelir, sonra kaybolur. Böyle bir meseleden bahsetmek istiyorum. İhlas nedir kardeşlerim? İhlas tüm amellerimizi, tüm yaptığımız iyilikleri alemlerin Rabbinin rızasını gözeterek yapmaktır. Bunu hepimiz böyle diyoruz. Yani mesela bir şey söylendi, bir şey yapıldığı zaman diyoruz ki ben bunu Allah için yaptım diyoruz. Allah Azze ve Celle'nin yüzü için yaptım diyoruz. Rabbimin rızası için yapıldı diyoruz. Benzer. Fakat gerçekte, pratikte amellerimiz böyle mi?
Bunun ölçüsü alemlerin Rabbi olan Allah'ın katındadır. Çünkü hani İmam Müslim'in rivayeti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve la emvalikum. Şüphesiz ki Allah sizin yüzlerinizin güzelliğine veya bir rivayetinde cesetlerinizin güzelliğine veya mallarınızın çokluğuna bakmaz. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَنْظُرُ اِلَى قُلُوبِكُمْ وَاِلَى أَعْمَالِكُمْ. Ama Allah sizin kalplerinize bakar. İhlaslı mı değil mi? Bir de amellerinize bakar. Şeriate uygun mu değil mi? Diyor aleyhissalatü vesselam. İşte bundan ötürü ben ihlas hakkında bahsetmek istiyorum. Hani Rabbimiz Azze ve Celle dedi ki Estaizu billah وَمَا اُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاء. Onlar Allah'a ihlaslı bir şekilde kulluk etmekle emrolunmuşlardı. Ve Allah'a şirk koşmadan ibadet etmekle emrolunmuşlardı diyor Rabbimiz Azze ve Celle Beyyine'de. Yine Rabbimiz dedi ki Azze ve Celle Kul de ki inni, inni umirtu en a'budallaha muhlisan lehu'd-din. Şüphesiz ki ben Allah'a ihlaslı bir şekilde kulluk etmekle emrolundum diyor. Bunu de ki onlara söyle diyor. Yani hem Allah Resulü hem tüm insanlık kıyamete kadar gelecek Allah'a ihlaslı bir şekilde kulluk etmekle mükelleftir. Demek ki bu emrolunmuştur. İşte yine bir rivayet İmam Buhari'nin rivayeti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah azze ve celle der ki kulum benim için yemesini kesti. Benim için içmesini de kesti. Benim için şehvetlerinden de vazgeçti. İşte orucu da benim için tuttu. Onun ecrini de ben kendim vereceğim dedi Allah azze ve celle. İhlaslı. Burada dikkat ederseniz ihlasla ne alakası var? Benim için. Sadece Rabbimizin rızasını gözeterek bunu yaptık. Onun için böyle bir ecir var diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani ecir Allah'ın katındadır. Ne miktarda olduğu belli değildir. Hiç kimse bilmez. İşin güzel tarafı ihlası ne cin, ne melek, ne insanlık, ne peygamber, ne başkası bilemez. İhlaslı olduğunu zannedilebilir ameller, alametlerine göre veya ihlassız olduğu zannedilebilir alametlerine göre ama kesin bir karar ancak alemlerin Rabbi verir. İşte bundan ötürü diyorum ki şahıs kendisine bile ihlaslı olup olmadığını kesin itiraf etmesi biraz zor bir meseledir. Ondan ötürü kardeşlerim sorgulamak gerekir. Sürekli sorgulanması gerekir bu meselenin. Sürekli ama. Aynı Süfyan İbni Üyeyne'nin dediği gibi İbn Recep İhya İlim ve Hikmet'te veriyor bu rivayeti. Süfyan İbni Üyeyne ders verirken hadis, bir tane hadis rivayet edeceğim diyor. Hadis belki üç satırlıktır. Bu hadisi rivayet edip baştan sonuna kadar gelince kadar üç defa ihlasımı tazelerdim diyor.
Çünkü öyle bir yaklaşıyor ki size bu şeytan, öyle bir yaklaşıyor ki bu küçük şirk dediğimiz riya, öyle bir yaklaşıyor ki size bu sum'a, insanlara duyurmak isteği, meşhuriyet derdi. Bunlar hepsi aldatıyor insanı ve ihlasınızı şöyle bir sıyırıp götürüyor. Bu sefer boşa amel yapmış oluyorsunuz. Hasan el Basri bazen kendi nefsini böyle uyarı mahiyetinde derdi ki, ey nefsim, kendince konuşursun abidler gibi, alimler gibi, takva ehli gibi. Ama amelleri yaparsın aynı fasıklar gibi, riyakarlar gibi. Allah'a yemin olsun bu ihlaslıların sıfatı değildir. İhlas ehlinin sıfatı değildir derdi. Muttarrib bin Abdullah derdi ki kendi nefsine yine uyarı mahiyetinde, ya nefsi ahlisi, ey nefsim muhlis ol, ihlaslı ol, fetehallesi, kurtuluşa eresin derdi. Bu da Muttarrif'in sözüdür. Yine aynı şekilde Ebu Süleyman Eddarani der ki, şüphesiz ki ihlas öyle bir mesele ki alametlerinden birini söylerim diyor. Alametlerinden biri ihlaslı kulda vesvese ve riyakarlık alametleri azalır diyor. Yani bir insan vesvesesi çoksa ihlas bundan gidiyor demektir. Vesvesesi azalıyorsa ihlas geliyor demektir diyor. Ve aynı zamanda riya bulaşmıyor, bulaşmamasını istiyorsa amellerine bakar, buna ihlas geliyorsa birileri için bir şey yapmak veya birileri için bir şeyden vazgeçmekten vazgeçer. Bu ikisi ondan kaybolur. İşte bu onun ihlas alametidir diyor Süleyman Edderrani. Bir de Fudayl İbni İyad diyor ki, güzel bir tespit yapıyor. Burası önemlidir kardeşlerim. Diyor ki bir ameli, salih bir ameli, hayırlı bir ameli insanlar için terk ederse birisi bu riyadır diyor. Bir ameli insanlar için yaparsa birisi bu şirktir. Yani bu da küçük şirktir. Yine riyaya götürüyor. İhlassa bu ikisinden Allah'ın seni kurtarmasıdır diyor. Yani Allah seni bu ikisinden kurtarmışsa hem bir şey yaparken insanları gözetmiyor, bir şeyden vazgeçerken de yapmamazlıktan gelirken de Allah için yapıyorsun bunu da insanları gözetmiyor. İşte bu varsa sende sen ihlaslısın. Her hayırlı amelini yaparken veya her hayırlı ameli iptal ederken alemlerin Rabbinin rızasını gözetmen gerekir. Birilerinden korktuğun için, birilerinden bir şeyler umduğun için, birilerinden bir beklentin olduğu için veya birilerinin kınamasına gelmemek için yapıp veya yapmamazlıktan geliyorsan sen muhlis değilsin. Maalesef bu hastalık biliyorsunuz bizim toplumun veya genel insanlığın bir fitnesidir, problemidir. O da nedir kardeşlerim? El alem nedir? El alem fitnesi vardır bizde. Ya bizim örfümüz çok serttir, el alem ne der, şu ne der, bu ne der, ya insanlar nasıl? Öyle değil. Allah ne der diyeceğiz. Allah Resulü ne der diyeceğiz. Şeriatımız ne der diyeceğiz. Uygunsa yapmaya devam edeceğiz. Bütün insanlık karşı gelse de biz ihlasımızı korumakla mükellefiz. İbnül Kayyim Rahimahullah dedi ki, riyakarlar dedi aynı Çuvalın içerisine kum doldurmuş ve o çuvalı üstlenmiş, sırtlanmış bir yolcu gibidir dedi. Yolda gider. Kum var çuvalda. Hem yoruluyor, çabalıyor çünkü, hem yolcudur ve hiçbir şey elde edemez. Mahrumdur. Çuvalı açınca ona bir faydası yoktur. Erzak yok burada, su yok burada. Tümüyle her şeyden mahrum kalıyor. Ve, ve orada da yolda da helak olmaya mahkumdur. Bir amel başlattınız, hayırlı bir amel. Allah'ın rızası olmaksızın birilerinden ötürü iptal ederseniz ve bir ameli birilerini razı etmek için yapmaya başlarsanız bu amel inkıtaya uğramaya mahkumdur. Yarı yolda kesilir bu. Veya yarı yola kadar gitmez. İbn-i Kayyım'ın sözü böyledir. Bir rivayette söyleyeyim inşallah. Kıssalardan bir kıssa döne, Emevilerin döneminde bir melik, Emevilerden bir melik e, mescit yaptırmak ister. Der ki ben bir mescid yaptırayım, kendi adıma olsun, Allah'ın katında bir salih amelim olsun. Sonra emir verir ve çok büyük bir kendi şahsi parasından çok büyük bir mescit yaptırır. Buna çok fazla insan harcanır, çok güç çalışılır ve en sonunda bu mescit yapılır. Fakat mescit yapıldıktan sonra üzerine kendi ismini yazdırır. İşte filanca Melik'in mescidi ya da filanca Melik adlı mescit diye. Bu bittikten sonra rüya görmeye başlar Melik. Rüyasında kendisine melekler geliyor, diyorlar ki, yani mescidin yanındaki olayı görüyor yani Melik. Melikle, melekler geliyor mescidin yanına, diyorlar ki bu mescit o melikin değildir. O melikin değildir, şu falanca kadınındır diyorlar. Bir kadının ismini zikrediyorlar. Bir gün görüyor, ertesi gün kalkıp oradaki etrafındaki işte akıl sahibi insanlar diye zannettiği kişilere söylüyor olayı. Onlar da diyorlar ki adga, ahlamul adgâth, bunlar şey uyduruk şeylerdir, uyduruk rüyalardır diyorlar. İkinci gün bir daha aynı rüyayı görüyor. Bu sefer şaşırıyor, yine söylüyor, düşünmeye başlıyorlar, bir şey çıkmıyor. Üçüncü gün yine görünce o kadının ismini ezberlemiş bu sefer rüyada, bu kadını buldurmaya çalışıyor. En son buluyorlar köyün bir köşesinde bir kadın, yaşlı bir kadın getiriyorlar. Kadın da korkuyor tabii ki, diyor ki ya efendim diyor ben bir şey yapmadım. Ben sadece e, evinde yaşayan bir yaşlı bir kadınım diyor. Sizin hakkınızda bir olumsuz bir şey söylemedim diyor. Deyince kadına diyor ki Melik, ey kadın ben seni rüyada gördüm, rüyada senin ismini duydum. Sen ne yaptın da Allah senin ismini geçmesini istiyor o mescidin üzerine diyor. Hiçbir şey yapmadım diyor. Ya hatırla diyor. En son hatırlayıp diyor ki kadın, ben diyor oradan geçerken senin mescidin inşa olunuyordu. Bir tane e, binek var, bir hayvan var. Taş götür işlerini yaptırıyorlar buna. Kenara bağlamışlar. Önüne de bir su koymuşlar. Suya yetişemiyor. İpi kısa bağlamışlar. Suya gelemiyor. Ama çok sıcak. Ölecek yani.
Suya yetişemediği için zorlanıyor. Ben de gittim, bu suyu ittim kovayı gücümle. O hayvan suya ulaştı, su içti. Başka bir şey yapmadım diyor. Bu sefer Melik diyor ki, meşhur bir söz. Diyor ki, evet diyor, Allah'a yemin olsun. Ben bu mescidi insanlar desinler diye, insanlar bizim şöhretimizi, şanımızı bilsinler diye, bizim gücümüzü anlasınlar diye yaptırdım. Hiçbir kıymet yoktur Allah'ın katında. Ama sen çok ufak bir işe, şu kovayı itmeyi alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızası için yaptın, onun katında bu Uhud Dağı'ndan daha ağır oldu. İşte bundan ötürü kardeşlerim, sözün kısası, yapacağınız amelleri hep sorgulayın. Teravihlerinizi sorgulayın, hatimlerinizi sorgulayın, oruçlarınızı sorgulayın, verdiğiniz iftarlarınızı sorgulayın, yaptığınız iyilikleri, infaklarınızı, zekatlarınızı, fitrelerinizi sorgulayın, yaptığınız dualarınızı sorgulayın. Öyle sorgulayın ki ben bunu neden yapıyorum diye kendi nefsinize sorgulayın. Gerçekten ben muhlis miyim? Allah'ın rızası için yapıyorum mu acaba? Yarın bir gün eleştirilirsem bu konuda vazgeçer miyim acaba? Veya birilerine iyilik yaptım diye yaptıktan sonra belli bir zaman sonra bu insanların üzerine başa kalkarım mı acaba? Veya bir iyilik yapıyorum, sonra bu adamla düşman kesildim, aramızda bir kötülük oluştu. Bu sefer o iyiliklerimi hatırlayıp yüzüne yüzüne vurur muyum? Başa kalkar mıyım? Böyle sorgulamanız gerekir kardeşlerim. Muhlisler amellerini gizlemeye çalışırlar. Yaptıkları amelleri nasıl gizlerler? Şöyle değil ha. İnsanlar görmesin diye değil. Görünecekse zaten görülür. Namaz herkes görecektir. Teravihini zaten herkes görüyor. Yapıyorsan hatmini görüyor. Oruç tutuyorsan görüyor, biliyor. Mesele bu değil. Mesele o insanla ihtilafa düştüğünde, o insana karşı bir üstünlük tasladığında acaba bunu hatırlatacak mısın? İkide bir başa kalkıp bunu söyleyecek misin? Veya arkasından konuşacak mısın? Veya ikide bir biz şunu şunu yapmıştık, bize şimdi böyle yaptılar diyecek misin? Buralar önemli kardeşlerim. Veya bir ameli yaparken veya vazgeçerken acaba filancalar nedir, filancalar şöyle midir diye düşünmeye başlıyor musun? Buraları bir sorgulamanızı tavsiye ederim kardeşlerim. Kesin cevaplar vereyim. Kesin. Ben bunu Rabbimin rızası için yapıyorum. Bitti. Allah'ın izniyle kabuldür. Nice nice ameller vardır büyük büyük görünen. Çok büyük amellerdir. Çok büyük paralardır. Çok büyük görüntüsü vardır. Ama Allah'ın katında bir karıncanın ayağındaki altındaki zerre kadar değeri yoktur. Çünkü ihlasla yapılmamıştır. Nice nice basit ameller vardır. Gördüğün zaman bu mu amel diyeceğin, umursamayacağın, Gözüne bile bakmayacağın bir amellerdir belki basit sayacağın ama Allah'ın katında Uhud dağından daha ağırdır. Daha değerlidir. İşte bu amelleri size tavsiye ederim kardeşlerim. Allah Azze ve Celle beni de sizleri de muhlis, ihlaslı olan ve her amelini sorgulayıp ihlas üzere amel yapan kullarından eylesin. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbu ileyh ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.